A Life Hospital doğrusu nedir'i sunar.
Operatör Doktor Osman Denizhan Özgün, İnfertilite Merkez Sorumlusuyum. Bugünkü konumuz tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında neler yapılacak? Yeni düzenlemeler var mıdır? Yeni gelişmeler var mıdır? Şimdi ülkemizde yaklaşık 93 yılından beri tüp bebekle ilgili hemen dünyadaki gelişmelerin akabinde bir sene sonrasında da Türkiye'de mikroenjeksiyon ve tüp bebekle ilgili merkezler kurulmaya ve bu konudaki çağdaş tıbbi tedaviler uygulanmaya başladı. Yaklaşık 25-26 senedir bu konuda hastalar özellikle Türkiye'de bu metottan bir sürü fayda gördü. Düşükte sonuçlanan veya negatif sonuçta, yani olumsuz sonuçlanan tüp bebek denemeleri de olmaktadır. İşte bu gruptaki hastalara tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarının grubu diyoruz. Tabii ki histeroskopik yaklaşımlar, hormonal tetkikler, immünolojik bağışıklık sistemiyle ilgili veyahut da işte trombofili panelleri dediğimiz tetkikler, evet tabii ki bunların hepsi yapılacak ama embriyoyu endometriyuma koymadığımızda, rahmin içerisine koymadığımızda gebelik oranlarının ne olacağından çok emin değiliz. Çünkü doğru embriyo yaklaşık, yani elde ettiğimiz diyelim ki 10 tane embriyo varsa bunun ancak 3 tanesi aslında doğru embriyo. Yani gebe kalabilecek embriyo. Bunu ancak biz neyle ortaya koyabiliyoruz? İşte bahsettiğimiz NGS yöntemiyle, yeni genetik çalışmalarla koyabiliyoruz. Bir de unutmayınız ki özellikle tüp bebek denemelerin doğasında tekrar mutlaka vardır. Yapılan çalışmalarda özellikle 6 deneme üzerinde hastalarla yapılan grup çalışmalarında yaklaşık %94'e yakın kümülatif gebelik oranları vardır. Yani 100 hastanın 6 denemeye girdiğindeki ulaşmış olduğu başarı 2 senenin sonunda 94'ü başarılı olmuştur. Sadece 6 tanesi bu işlemlerde başarısız olmuştur. Aslında çok da büyük bir tedavi metodudur tüp bebek. Onun için lütfen negatif olduğunda veya düşükle sonuçlandığında bu tedavilerden lütfen vazgeçmeyiniz. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.
A Life Hospital doğrusu nedir'i sundu.